Avdullar Köyü. Tarihi hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Önceleri Çamyurdu köyünün bir mahallesi olan köy buradan ayrılarak müstakil köy olmuştur. Engebeli ve dağlık bir yerde kurulan köyde ekime elverişli alanlar çok kısıtlıdır. Bu bakımdan köyde yetiştirilen ürünler halkın ihtiyaçlarını güçlükle karşılar. Mısır başta olmak üzere buğday ve diğer tahıllarla yetiştirilir. Meyvelerden ceviz, elma, kiraz ve armut yetiştirilir. Hayvancılık fazla gelişmemiştir. Ailelerin geçimi için büyük ve küçük baş hayvan beslenir. Köyün en önemli geçim kaynağını fındık ve orman işçiliği oluşturmuştur. Köy ilçenin kuzeybatısında Mudurnu Akyazı sınırlarında yer alır. Hemen eteğinden Mudurnu çayı geçer, ilçeye 47 kilometre uzaklıktadır. Halk ihtiyaçları için daha çok Akyazı'ya gider. Her yıl yaz mevsimi başında Hacet Bayramı yapılır.